Merhaba, Ağustos ayı Aslan Yeni Ayı'nın Dünya ve Türkiye Cumhuriyeti'ne etkilerini sizin için yorumlamaya çalışacağım. 4 Ağustos saat 14.14'te Ay Güneş ile kavuşum yapıyor ve yeni ay meydana geliyor. Yeni ay Aslan Burcu'nun 12 derecesinde meydana gelirken yükselen de Akrep Burcu'nu görüyoruz. Yeni ay Ankara'ya göre çıkarttığımız haritanın 9. evinde meydana gelirken 9. ev konularında yeni başlangıçları da beraberinde getiriyor. 9. ev yargı sistemini, ahlakı, dini, diplomatları, yabancı misyonları, ilerleme ve gelişmeyi yönetir. Mahkemeler, dış ilişkiler, dış ticaret, Dışişleri Bakanı, göç, din ve rahipler, seremoniler ve festivaller, astroloji, üniversiteler ve profesörler, deniz aşırı trafik, deniz ya da hava yolu ile yapılan trafik de 9. evin konuları. Yükselende gördüğümüz Akrep Burcu, yabancı ülkelerde suç ve kamu güvenliği ile finansal ilişkileri yönetiyor. Yeni ayın gerçekleştiği Aslan Burcu ise bir toplumun çocuklarıyla spor ve genel eğlenceler ile ilgili. Aslan Burcu'nu Güneş yönetiyor. Bundan dolayı da devlet otoritesi, hükümet liderleri ve polis de ayrıca yargı, bankacılık, müteahhitlik, doktorlar ve bürokratları da yeni ayın konusunda görebiliyoruz. Yeni aya Mars ve Jüpiter 60'lık iyicil bir açı yapıyor. Bu çok fazla enerji ve ilham getirebilecek dinamik ve ilgi çekici bir kombinasyondur. Mars mücadeleci etkisini ve kararlılığını sunarken Jüpiter büyük düşünme ve risk alma yeteneğini sunar. Bu iki gezegen birlikte engellerin aşılmasına ve yeni zirvelere ulaşılmasına yardımcı olabilir. Bunların ışığında önümüzdeki 15 gün dünya genelinde sürmekte olan savaşlarla ilgili bazı yapıcı adımlar atılabileceğini söylemek mümkün. Dış ilişkiler, dış ticaret konuları daha fazla göz önüne gelirken göçmenler konusu tüm dünyanın gündemini en fazla meşgul eden konu olmaya devam edecektir. Ülkelerin ticari ve finansal ilişkilerinde bazı engellemelerin kalkması söz konusu olacaktır. Bankalar, bankacılar, inşaat sektörü ve müteahhitler çok fazla gündeme gelecek. Bunlarla ilgili bazı konuların gün yüzüne çıkması, yapılan yanlışların ve ekonomiye yaptıkları manipülasyonların ifşası bu dönemde göreceğimiz diğer konular olacaktır. Nispeten daha rahat bir yeni ay, umarım dünya liderleri bu güzel enerjiyi sorunları çözmek için kullanırlar. Türkiye Cumhuriyeti özelinde bakacak olursak eğer, Türkiye Cumhuriyeti kuruluş haritasının ikinci evinde yeni ay gerçekleştiğini görüyoruz.
İkinci ev öncelikle ulusal zenginlik, statü ve bir ülke içindeki ve komşularıyla olan ilişkilerle ilgilidir. Aynı zamanda halkın satın alma gücünü, finansal istikrarı, milli geliri, para biriminin gücünü, bütçeyi ve ticaret dengesini yönetir. Her ne kadar Mars ve Jüpiter'in buraya bir 60'lık açısı olsa da ikinci evin yönetici gezegeni olan Venüs'ün bu esnada 29 derece olan analitik derecede olması ekonomide bir miktar toparlanma olacak gibi gözükse de beklenen iyileşmenin gelemeyeceğinin bir göstergesi. Mars ve Jüpiter'in bulunduğu 12. evde halkı temsil eden ayımız yer alıyor. 12. ev mali kayıpları, harcamaları, aksilikleri, grup halinde hastaneye yatışları, dış borçları, savaşları ve kaçakçılığı yönetiyor. Bu durumda da halk için ekonominin gittikçe daha da kötüleşeceğini, salgın bir hastalıkla olmasa bile toplu olarak hastaneye yatışların gündemi meşgul edeceğini söylemek mümkün. Yeni vergilerin halkın üzerine ekstra yük bindirmeyeceği söylense de haritalar bunun aksini bize gösteriyor. Yüksek kazanç sağlayanlardan düzgün vergi toplanmaması, vergi kaçıranlara göz yumulması halkta ciddi rahatsızlık yaratmaya başlayacaktır. Mars'ın savaşkan enerjisi halkı sokağa çıkmaya yöneltebilir. Lütfen sağduyulu olalım, tahriklere kapılmayalım. Yeni ayın gerçekleştiği Aslan Burcu altını yönettiği için bu dönem altında bir miktar yükseliş görmemiz de şaşırtıcı olmayacaktır. Elbette yatırım tavsiyesi olmadan dolarda beklenen ani yükselişin bir süre daha söz konusu olmayacağını söyleyebilirim. Videolarımı beğeniyorsanız beni desteklemek için beğeni, yorum ve paylaşım yapabilirsiniz. Henüz kanalıma abone olmadıysanız aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olabilir. Bildirim zilini açarak da en son yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz diyorum. Ve yeni ayın hepimize güzellikler getirmesini kucak dolusu sevgiler göndererek diliyorum. Hoşça kalın.